Poseidon bize gelir. Ah be, olmadı.
G R on üç. Ben bunu hatırlıyorum. Eğer yayın patlarsa bunun adını not al.
Ben de.
Hver er þar?
Tamam.
Hver er þar? Grjótsveinn.
Skipan. Samþykkt. Skipan.
Keep on.
Samþykkt.
Kanka av falan çok ya. Ne diyorsun?
Bir tane vermiş yani atacak yer yok artık.
Já, ég vil. Skip satt.
Amına koyayım yanlış yaptım.
Já, tilbúinn. Ég já, vil. Já, já, já. Já. Veiðimaður. Hver er þar?
Amına koyayım şeyin eti yerde çıkıyor.
Skip. Samþykkt.
Hah.
Já, samþykkt. Já, ég vil. Já. Já. Já, ég vil. Ég vil. Já. Hver er þar?
Abi yok kanka.
Já. Veiðimaður. Tilbúinn. Veiðimaður. Veiðimaður. Hver er þar? Samþykkt. Veiðimaður.
Hver er þar? Veiðimaður.
Ananı <laughs> telefon düşürdüm.
Tilbúinn. Veiðimaður.
Tilbúinn.
Tilbúinn.
Ya oğlum her şey birbirine karıştı, söveceğim ya.
Skipan. Samþykkt. Já, ég vil.
Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Já.
Loki falan var mıydı bizde?
Bilmiyorum kanka.
Ay Allah'ım iyice batırdım ha.
Já. Samþykkt.
Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt.
Tilbúinn. Skipan. Tilbúinn. Já.
Já, ég vil. Samþykkt.
Ya kanka şuraya bak ya. Ya amına koyayım başka geçiş mi yok ha?
Skip.
Dağ bile birleşmiyor amına koyayım. Dağ dağ.
Samþykkt.
Ya ben de iyice batırdım, canım sıkıldı ya.
Amına koyayım çıldıracağım şimdi ya.
Já. Ég vil.
Aa, ki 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 ki.
Tilbúinn. Samþykkt.
Bunlar niye böyle deli gibi gezdiriyor lan?
Tilbúinn. Samþykkt. Já.
Ne lan? Allah'ım çıldıracağım. Allah'ım. Kanka. Allah'ım hadi son bir dirayet oyunu silmemek için.
Hayır.
Skipan. Já, ég vil.
Adamın yaptığı kahpeliğe bak ya.
Tilbúinn. Tilbúinn. Satt.
Ben geç geçeceğim yine.
Lan beşinci dakikada inek mi kesilir amına koyayım ya? Aa vallahi ben çıldıracağım bak.
Tamam sakin.
Já, samþykkt.
Tilbúinn. Ég vil. Hver er þar?
Tilbúinn.
Ben biraz saçma oynadım ya, hayırlısı.
Bir tane av yok. Av yok. Av. Ana av yok lan.
Ma dolandırıldık la.
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Já.
Hver er þar? Skipan.
Hver er þar?
Ya ben bu oyunun yapay zekasını
Senin, senin relikleri topluyoruz ya bu arada.
Timbursveinn.
Deli divane gibi hem de.
Relik mi topluyor biri?
Allah hem de nasıl.
Allah'ım. Rage geçireceğim.
Skipan. Tilbúin. Satt.
Kanka ben artık sağlıklı düşünemiyorum.
Tilbúin. Já.
Benim reliklerimi niye topluyorsunuz? Amına koyduklar. Bak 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 reliğimi almaya gidiyor. Tamam, bundan sonra relik toplamayacağım.
Já.
Ya ben, ben yapacağım ya.
Ég vil. Ég vil.
Já.
Hver er þar?
Já. Samþykkt.
Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Ég vil. Slag.
Skipan. Ég vil. Samþykkt.
Bak binaya oldu bak. Bak çıldıracağım şimdi.
Skipan.
Kim aldı? Oha, senin ön binanı mı aldı?
Já.
Aynen.
Senin
Allah'ım ente selam.
Hver er þar?
Ha.
Já.
Skipan.
Jojo nasıl delirtilir?
Já. Hver er þar?
Değil mi?
Samþykkt.
Kanka az kaldı. Ben sana söyleyeyim.
Já.
Ben bu oyunu bir daha ömür yani bir daha yüklememek üzere silerim.
Skipan. Ég vil.
Dur kanka.
Dur kanka deme kanka. Onu deme.
Já.
Onu, onu pikleme. Karşıda İskandinav var mı?
Onu deme kanka. Çıldıracağım.
Satt.
Bilmiyorum vallahi ama bilmiyorum.
Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. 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 Satt.
Já. Já.
Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt.
Tilbúinn. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Satt.
Skipan. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Satt.
Bizim adam iyi ordu basmış. Sana yardım lazım mı? Ben hemen çekeceğim.
Skipan. Ég vil.
Yok kanka, bana yardım lazım.
Skipan. Hver er þar?
Ben gidiyorum.
Satt.
Gidiyor mu?
Ha, gidiyorum.
Bekle. Ha. Sen öyle dal.
Ben, ben atlı taktiği yapacağım ya.
Sen köylülerine dal.
Ben köylerine dalacağım direkt.
Skipan.
Dur tamam, ben de atlı getiriyorum. Bekle. Ben de atlı getiriyorum.
Já. Já. Fjósamaður.
Gel.
Tilbúinn. Ég vil.
Tilbúinn. Satt. Hver er þar? Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Satt.
Ég vil.
İki tane daha atlı var da onlar uzakta. Dalıyoruz mu?
Tilbúinn. Ég vil.
Sen köylülerine dal.
Oradan değil. Ben köylerine dalacağım. Ben ana binasının oraya gidiyorum.
Hver er þar?
Tamam.
Satt.
Tilbúinn. Tilbúinn. Grjótsveinn.
Ég vil.
Skipan.
Adam binayı kaldırdı amına koyayım. Şu ortadan gelecek. Oy, şeyi unuttuk. Burada dalıyor bana. Atlı versus okçu yapıyoruz.
Tilbúinn.
Skipan. Ég vil.
Ben şeylerini yiyorum.
Samþykkt.
Şuraya dal.
Lan benim ölmüş oradakiler zaten.
Tamam, ben bütün oduncularını yedim.
Já.
Mavinin.
Tilbúinn. Satt. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já.
Já. Tilbúinn.
Bütün oduncularını yedim kanka.
Satt. Ég vil.
Eline sağlık.
Skipan. Satt.
Tilbúinn. Samþykkt. Atrás.
Kanka buraya yardım bak.
Geliyorum, geliyorum.
Sækið fram.
Tilbúinn.
Tilbúinn. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar?
Sarılın da altıncılarını yiyorum şimdi.
Satt. Já.
Hver er þar? Skipan? Ég vil.
Tilbúinn. Til orrustu.
Biraz analizini unutma ama.
Rás. Rás.
Tamam.
Hver er þar? Satt.
Já.
Geldim atlılarla şimdi.
Samþykkt. Ég vil. Sækið fram.
Tilbúin. Ég vil.
Bu burayı geçmeye çalıştı, geçemedi.
Tamam.
Tilbúinn.
Bekle, atlı geliyor.
Hver er þar? Já. Já. Já.
Ben ekonomilerini oynuyorum canım ya.
Skipan.
Başka bir şey yapmayacağım.
Ég vil.
Kanka şuraya bir atlı basma kanka. Atlı niye gönderiyorsun oraya?
Okçusu var adamın.
Rás.
Ha, okçusu yok kanka, adamın hopliti var. Hoplitler senin şeyleri tamamen yer.
Aha yedi.
Benim şey basma bakma.
Ben önce atlarını keseyim diye düşündüm, ne bileyim.
Tilbúin.
Randevu aldınız mı siz?
Alacağız, halledeceğiz.
Ég vil.
İşte bugünden al başlayın.
Halledeceğiz.
Samþykkt.
Aklımızda.
Hver er þar?
Allah'ım ya. Orayı kestik. Sen devam et. Oradan kasmaya.
Tamam.
Já. Skipan? Ég vil. Samþykkt.
Benim bu binayı önden aldığım iyi oldu abi.
Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil.
Tilbúin.
Şimdi senin oraya... Oy. Dur, o kötü olmuş.
Skipan.
Hver er þar?
Geleceğim kanka, hemen bekle.
Tamam kanka.
Satt. Já. Ég vil.
Bunların counter'ına kavaleri tamam.
Já. Satt.
Ben counter'ıyım aslında ya.
Tamam. Ben de atlı basıyorum da.
Sıkıntı yok zaten.
Já.
O başta ortadan girmeye çalıştı.
Tilbúin.
Yap, başaramadı o. Ne yapacaktım lan?
Timbursveinn.
Ég vil. Já. Já.
Já.
İlerletiyor.
Geldim hemen. Dayan. Atların birikmesini bekliyorum o yüzden kanka.
Hver er þar?
Tamam.
Benim adam buradan çıkabilecek mi lan?
Ég vil.
Lan oğlum desene Oğuzhan şeye geç.
Hver er þar?
üçe geç.
Timbursveit.
O kadar mı ekonomim var?
O kadar ekonomim var.
Kanka kanka.
Geldim geldim.
Sana giriyor.
Skipan.
Orada bir aslan var. Aslanı yiyeceğim şimdi. Oy ama şey kötü oldu. Benim counter'ım burası.
Tilbúin. Já. Já.
Ben şimdi şey... Geldim ben de.
Gel kanka, yardım iyi olacak orada.
Tilbúin. Tilbúin. Já. Já.
Ya domuza çevirdi.
Tilbúin.
Güzel oldu oğlum, boş versene.
Orrustuslag.
Domuzları çek kendine.
En önemli şeylerinden biriydi.
Hver er þar?
Ben ne yapacaktım?
Já. Tilbúinn. Satt.
Skip. Ég vil.
Dur abi, dalma dalma. Şurada toplasana. Şurada toplasana.
Tamam.
Já. Já. Ég vil. Já.
Tilbúin. Ég vil. Skipan.
Oraya iyileştirecek bir birimin var mı?
Samþykkt.
Skipan. Skipan. Satt.
Hver er þar? Já. Timbursveinn. Tilbúinn. Ég vil.
Tilbúin. Ég vil.
Já.
Ég vil.
Hemen asker çıkartmam lazım. Nüfusum doldu ya. Ben öbür adama falan bakamadım. O kadar dikkatim dağınık oynadım ki amına koyayım.
Já. Satt.
Kaynak ihtiyacım var mı? Et at.
Ne olursa.
Odun at sen bana. Odun at, altın.
Ben sana altın atabilirim. Şeyim yok. Tek yani altınım var elimde.
Ha, et atayım mı?
Başka etin olursa olur. Alırım kanka sana zahmet.
Odunu da ben alırım.
Olduğunu da sen alırsın. iki yüz yetmiş gönderdim.
Eyvallah.
Já. Samþykkt.
Ne demek canım?
Şuraya duvar çekiyorum.
Já. Ég vil.
Skipan.
Já.
Hver er þar? Timbursveinn. Timbursveinn. Já. Hver er þar?
Oo.
Já. Já.
Hver er þar?
Hala odun eksiği var. Oo dur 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 benim şey varmış.
Hver er þar?
Hala odun eksiğim var ama dediğim gibi atarsan ben sana et...
yüz yetmiş salladım.
Eyvallah. Ben sana altın ya da et lazım olursa söyle.
Tamam.
Oraya da
Skipan. Samþykkt.
şu sarılı patlayacak gibi ya. Sarılıya dikkat etmemiz lazım abi.
Hver er þar? Já.
Benim nüfus nasıl dolar ya? İmkanı yok amına koyayım.
Já.
Birazdan kuşatma birimi de basmaya başlayacağım. Kapattın mı yeri? Çok güzel abi. Duvarları falan bas sürekli. Kaynak altın lazım olursa falan söyle. Bak benim şurada ordum hazır.
Tamam. Bekle kanka sen.
Hatta ben onu bir dolandırayım. Niye bekletiyorum ki değil mi?
Şimdi. Kanka önümüzdeki maviye giriyoruz.
Oy.
Maviyi alıp çıkıyoruz.
Dur dur o, o bayağı bir şey biriktirmiş. Sarılı da orada ona göre.
Tamam.
Skipan.
Hver er þar? Já. Grjótsveinn.
Ég vil.
Já, ég vil. Tilbúinn, já.
Altıncılarına... Aa kaç kaç kaç. Ha.
Sækið fram.
Oo yok yok yok.
Já.
Gireceksen gir. Şu an benim atları kovalıyorlar.
Kanka şu an giremem. Bir, bir- birkaç saniye sonra girelim olur mu?
Tamam.
Tilbúin.
Birazcık dur.
Ég vil.
Tilbúin. Satt.
Skipan. Já. Já. Satt.
Tilbúinn, já.
Benimkiler biraz yem oldu gibi oldu da neyse.
Já. Samþykkt.
Oy altın bitmiş lan.
Já. Skipan. Ég vil. Skipan.
Tilbúinn. Timbursveinn.
Skipan. Satt.
Tilbúinn. Samþykkt. Skipan.
Ben cüceleri nereye çektim ha?
Grjótsveinn.
Já. Skipan.
Skipan? Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt.
Tilbúinn. Samþykkt. Já. Samþykkt.
Ne yapacağız? Çok bekliyoruz bak.
Já.
Tamam ben, ben hazırım.
Tilbúin.
Et atarım istersen.
Tilbúin. Ég vil. Ég vil.
Bana gerek yok kanka.
Benim şurada bir tane baturum vardı.
Hver er þar? Já.
Ben...
Odunun var mı?
Ég vil.
Söveceksin biliyorum ama.
Samþykkt.
Jojo? İnternetin mi gitti? Hadi. Yapma ya. Ulan düştün mü komple? Jojo?
Sesim geliyor mu?
Geliyor şimdi. İnternetin patladı anasını satayım. Ses gelmeyince dedim ki lan.
Oğlum bir şey oldu lan.
İnternetin gitti senin bir an. Bunlar daha arka üssü almamış kanka.
Kanka ben buraya giremem. Aynen tamam. Ben şu atlıları yedirsem de nüfus mu açsam ya? Ben öyle yapayım kanka, olmaz mı?
Tamam arkadan dolandır o atları, arka üssü almamış. Birazdan arka üssü alacak. Bak şuraya göndersene. Oraya kurulmaya çalışacak köylüleri niye? Bak buraya alıyor.
Kanka göndermeyeyim, göndermeyeyim, göndermeyeyim. Geliyor, gelin, göndermeyeyim, geliyor.
Tamam ben de atları oraya çektim. Oy.
Já. Já, já, samþykkt.
Hver er þar?
Tilbúinn.
Benim atlar geliyor. Ha onu kaldırdın iyi oldu. Arkada iki tane daha var paşam. Eline sağlık be. <laughs>
Siktir git kavat.
Já. Já.
Ben de yetenek bastım. Ananı.
Tamam.
Adam. Adam geliyor.
Grjótsveinn.
Ég vil.
Já.
Lan böyle olmaz ki ya.
Skipan.
Çek abi içeri çek. Diyeceğim hepsi burada lan.
Rás.
Kanka bende, bende, bende.
Tilbúin. Ég vil. Ég vil.
Benim nüfusum niye az ya?
Skipan. Já. Já. Tilbúinn. Sækið fram.
Çök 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 çök.
Etin var mı?
Et atarım. Köpeğin olsun.
Hmm, taş yapalım.
Oğlum neden nüfusum yok ya? Beni bu arada...
Ég vil. Samþykkt. Skipan.
Kanka bendeki şu anki orduyla saniyeler içerisinde şeyi kırar geçeriz. Bak çok net söylüyorum. Gel. Bak saniyeler içerisinde diyorum.
Nereye? Tamam sen saldır. Lan gene patladın.
Abi.
Biz aldık.
Seyren bize kılıç attı. Ve aldık abi.
Biz aldık.
Hiç kimde bile olmaz bu arada.
Biz aldık abi.
Kanka o kadar çok kuşatma birimi basmıştım ki. Direkt kesecektik adamları.
Ben hatta şeye a, bu maçı atarım ki. Senin orduyu da gördüm orada, gayet iyiydin.
Ben, benlik sıkıntı yok kanka. Ben kendimden eminim amına koyayım alacağımıza dair.
Atayım mı bu maç?
At at güzel oyundu. Ben sevdim.
Bak adam ortadan girmeye çalıştı. İki sıra duvar çektim. İkinci sıra duvarı görünce geri çekildi. <laughs>
<laughs>
Eline sağlık.
Abi, senin de eline sağlık.
Valla.
Güzel.